Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Citroen cephesinden bir Şubat itibarıyla fiyatların açıklandığını görüyoruz arkadaşlar. Bakalım ne gibi farklılıklar var modellerde. Yeni bir model de var. Hep beraber bakalım ama lütfen sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. C üç ile başlayalım. <clears throat> seksen üç beygirlik manuel Feel dört yüz elli beş bin lira iki bin yirmi iki modeli, iki bin yirmi üç modeli dört yüz yetmiş dört bin dört yüz arkadaşlar. on dokuz bin dört yüz zam. Aynı aracın yüz on beygirlik Feel Bold beş yüz altmış üç bin liradan altı yüz on üç bin liraya bir üst yüzde seksenlik vergi diliminden dolayı elli bin zam ve bir iki yüz on beygirlik Shine altı yüz on yedi bin liradan altı yüz otuz sekiz bin liraya yirmi bir bin zam. C üçün iki bin yirmi üçleri böyle. Aircross C üçe bakalım iki bin yirmi üçlere. Feel paket altı yüz doksan beş bin liradan yedi yüz sekiz bin sekiz yüze on üç bin sekiz yüz zam. Feel Bold yedi yüz otuz bir bin liradan yedi yüz kırk dört bin dört yüze on üç bin dört yüz zam ve Shine paket yedi yüz doksan beş bin liradan sekiz yüz yedi bin yedi yüze on iki bin yedi yüz zam. C dörtte devam edelim. <clears throat> altı ileri manuel bir iki yüz beygir iki bin yirmi iki modeli yedi yüz on bin, iki bin yirmi üçü yedi yüz yirmi altı bin yüz, on altı bin yüz. Feel Bold paket sekiz yüz kırk bin liradan sekiz yüz elli iki bin beş yüze on iki bin beş yüz. Shine paket sekiz yüz doksan iki bin liradan dokuz yüz üç bin liraya on bir bin beş yüz. Shine Bold dokuz yüz otuz bir bin liradan dokuz yüz kırk üç bin üç yüze on iki bin üç yüz. Feel Bold sekiz yüz doksan yedi bin liradan sekiz yüz doksan sekiz bin dört yüze bin dört yüz T L ve Shine paket dokuz yüz yetmiş altı bin liradan dokuz yüz seksen dokuz bin iki yüze on üç bin iki yüz zam. Ve bu ay listeye yeni bir model C dördün X paketi eklendi. Bunlar iki bin yirmi iki model arkadaşlar. C dört ile aynı motorlar var. altı ileri manuel sekiz yüz kırk dokuz altı yüz. Feel Bold yüz otuz beygir sekiz yüz kırk dokuz altı yüz. Shine paket dokuz yüz yirmi bin yüz. Özür diliyorum, Feel Bold paketi arkadaşlar yedi yüz kırk bin altı yüz olacaktı. yedi yüz kırk dokuz bin altı yüz olarak, e, düzeltelim. Shine paketi dokuz yüz yirmi bin yedi yüz. E, Shine Bold dokuz yüz elli beş bin iki yüz, Feel Bold sekiz yüz doksan beş bin üç yüz ve Shine dokuz yüz altmış altı bin üç yüz T L olarak çıkıyor. C beş S U V sadece dizelleri var. Feel Bold bir milyon yetmiş beşten bir milyon yetmiş sekize üç bin dokuz yüz. Shine paket bir milyon yüz kırk beşten bir milyon yüz seksene otuz beş bin dokuz yüz ve Shine Bold bir milyon iki yüz on beşten bir milyon iki yüz elli ikiye otuz yedi bin dokuz yüz zam. C ile sonlandıralım. Tek paket var. Feel Bold manuel dizeli beş yüz kırktan beş yüz elli beşe on beş binlik zam. Opel'de, özür dilerim, Citroen'de son fiyat değişikliği bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.